Arkadaşlar konumuza komşu açılarıyla devam ediyoruz. Köşesi yani şurası ve birer ışını ortak olan açılara komşu açılar denir. Burada nedir? B köşesi, burada iki açı var. Burası ve burası. Şurası ve şurası. Köşeleri ortak. BC ışını, ortada bir tane ışınları ortak. Bunlar komşu açıdır. Yani yan yana olan açılar da komşu olarak bilebiliriz arkadaşlar. Komşu açı nedir? Yan yana olan, işte köşeleri ortak, bir tane ışınları, bir kolları, kenarı diyelim, ortak olan açılara komşu açılar denir. Şimdi B köşesi ve BC, B köşesi ve BC ışını ortak olduğundan ABC yani şurası ve ile CBD komşu açılardır arkadaşlar. Tümler açı. Tümler açılar. Arkadaşlar tümler açılar ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya tümler açılar denir. İki tane açımız var. Onların toplamları 90 derece yapıyorsa bu iki açı tümler açı oluyor. Şimdi burada DEF açısı var 40 derece. AOB açısı var 50 derece. DEF'nin ölçüsü artı AOB açısının ölçüsü nedir? 40 artı 50'den 90 derece olduğu için DEF ile AOB açıları tümlerdir arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 3 katından 10 fazla ise küçük açı kaç derecedir? Şimdi iki tane açımız var. Cebirsel ifadeleri de öğrendik arkadaşlar. Bir kat olarak da yazabiliriz ama onu x olarak yazalım. Bilinmiyor. Birinci açımız x olsun. Diğeri ise, diğerinin ölçüsü ise bunun 3 katından yani 3x 10 fazla dediğine göre artı 10. İkinci açımızda neymiş? Birincine x dedik. Cebirsel ifadelerde öğrendik bunu. İkincisi ise birincinin 3 katından 10 fazla yani 3x artı 10. İki tane açımız var ve bunlar tümler. Tümler açımız neydi az önce öğrendik? Ölçüleri toplamı 90 derece olacak. Ve bizden küçük açıyı istiyor. Yani şunu istiyor. O zaman ne yapıyoruz? Bunların hepsini topladığımızda x artı 3x artı 10 eşittir 90'ı vermek zorunda. 90 derece. Benzer olanlar nedir? X ile 3x var. Bunları topladığımızda 4x artı 10 eşittir 90 derece.
4x artı 10 90 olduğuna göre 4x eşittir. Bunu yalnız bırakıyoruz. 90 bunu buraya eksi olarak geçiriyoruz. 10 ya da zaten şeyi de söyleyebiliriz. Yani 4x bir sayıyla 10'u topluyoruz, 90 yapıyor. O zaman bunu bildiğimize göre 4x 80 yapar. 4x eşittir 90 eksi 10'dan 80'dir. Her iki tarafı 4 ile sadeleştirdiğimizde x yalnız kalır ve buluruz. 4 ile sadeleştirdiğimizde burası 1 kalır. 80'i 4'e böldüğümüzde 20 kalır. Bize zaten küçük açıyı soruyordu. X eşittir 20 derecedir. Bunun ikisi zaten 90 derece yaptığı için arkadaşlar büyük açıyı da sormuş olsaydı 90 eksi 20'den büyük açı da 70 derece yapardı. Tümler açılarda ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıydı. Bir de komşu tümler açılar var arkadaşlar. Ölçüleri toplamı 90 derece olan, böyle olunca tümler oluyor. Ve aynı zamanda komşu olan iki açıya komşu tümler açılar denir. Buradaki çizimde olduğu gibi burada bir dik açımız var. Bunun toplamı 90 derecedir. KLM toplamı bunun 90 derecedir. KLN arkadaşlar 60 dereceymiş. <coughs> KLN açısının ölçüsü artı şurayı kapattığımızda NLM açısının ölçüsü 60 artı 90 derece olduğu için ve bu açılar aynı zamanda komşu olduğu için arkadaşlar yan yana biliyorsunuz köşeleri ve bir ışınları ortak. KLN açısı ile NLM komşu tümler açılardır. Hem komşu hem tümler olunca da komşu tümler açılar oluyor arkadaşlar. Bütünler açılar ise arkadaşlar tümlerde toplamları, ölçüleri toplamı 90 dereceydi iki açının. Bütünler açılar ise ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya bütünler açılar denir. Şimdi arkadaşlar aklınızda kolay kalması için şöyle de yapabilirsiniz. Tümler kaç harftir? 6. Kısadır yani. İsmi kısa olanın derecesi de daha küçük. İkisinin toplamı 90 derece. Bütünler kaç harflidir? 8 harftir. Daha uzun, yazılışı da daha uzun. Aklınızda kalması açısından söylüyorum. Belki bu şekilde ilk başta daha kolay kalır. Tümler olan toplamları 90 derece iki açının. Bütünler olan da 180 derece.
Şimdi bakıyoruz. Buradaki çizimimizde arkadaşlar ABC açısı var 40 derece. DEF açısı var 140 derece. ABC açısının ölçüsü artı DEF açısının ölçüsü 40 artı 140 eşittir 180 derece olduğu için toplamları, ikisinin toplamı 180 derece olduğu için bu iki açı bir bütünler açılardır. Hemen bir soru yapalım. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 5 katıdır. Buna göre küçük olan açı kaç derecedir? Bunu da arkadaşlar biraz önce yaptığımız gibi cebirsel ifadeleri öğrendik. Birinin ölçüsüne x dersek diğerinin ölçüsü ise bunun 5 katıymış. Yani ikincisi o zaman 5x olur. 5 katı olduğuna göre cebirsel ifadeleri öğrendiğimiz için bunları çok kolay yapabiliriz arkadaşlar. Birisi x ise diğeri de onun 5 katı olduğuna göre 5x'tir. Bunların ikisinin toplamı ne yapması gerekiyor? Bütünler açı olduğu için arkadaşlar x artı 5x'in 180 derece yapması gerekiyor. X ile 5x'i topladığımızda 6x yapar arkadaşlar. O da eşittir 180 derece ise her iki tarafı 6 ile sadeleştirdiğimiz zaman burada 1 kalır. 186'ya böldüğümüzde 30 kalır. Yani x eşittir 30 derecedir küçük olan. Eğer bize büyük açıyı sormuş olsaydı arkadaşlar bütünler olduğu için 30 ile hangi sayının toplamı 180'dir? 150'nin. Büyük açıda bunu da 180 derece, pardon 150 derece olarak buluruz. Zaten bu 30 derece, bu da 150 derece. Zaten 5 katı olduğu için direkt 30 ile 5'i çarparak da diğer açının 150 derece olduğunu bulabiliriz. Tümlerde olduğu gibi bütünlerin de komşu bütünler açıları var arkadaşlar. Ölçüleri toplamı 180 derece olan ve aynı zamanda komşu olan iki açıya komşu bütünler açılar denir. Burada olduğu gibi. Komşu açılar neydi? Köşesi ve bir ışını ortak olan açılardı zaten az önce öğrendik. Bütünler ise hem toplamları 180 olacak hem de açılar komşu olacak. Burada çizimde olduğu gibi. Şimdi burada AOC açısının ölçüsü 50 derece. BOC açısının ölçüsü 130 derece. AOC açısının ölçüsü artı BOC açısının ölçüsü 50 artı 130'dan 180 derece yapar arkadaşlar. Böyle olduğu için ve bu açılar aynı zamanda komşu olduğu için AOC açısı ve BOC açısı komşu bütünler açılardır.
Arkadaşlar buradaki soruda bize bir tablo verilmiş. Tabloda yatay ve dikeyde sütunlarda bazı bilgiler var. Şimdi ilk sütunumuz, sütun neydi? Boydan boya olandı. Açının ölçüleri verilmiş. İkinci sütunumuzda bu açının tümler açısının ölçüsü verilmiş. Tümler açı neydi? İki açının toplamı 90'a tamamlayan, yani ikisinin toplamı 90 derece tümler olunca. Üçüncü sütunumuzda ise burada verilen açının bütünler açısının ölçüsü verilmiş. Burada sembollerle belirlenmiş. Bütünler neydi? 180 dereceye tamamlayan iki açının toplamı 180 derece ise bütünler açıydı. Tümler, 90 derece ise tümler açıydı. Bunu ilk başta arkadaşlar aklınızda tümler kelimesi kaç harftir? 6 harf kısadır. Bütünlerden kısadır. Bütünler 8 harf. İlk başta aklınızda kolay tutmak için, karıştırmamak için kısa olan daha küçük derece, yani ikisini 90 dereceye tamamlıyor toplamı. Uzun olan bütünler kelimesi ise daha büyük olan derece. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Tümlerde iki açının toplamı 90 derece. Bütünler açısı ise iki açının toplamı 180 derece ise. Şimdi açının ölçüsü diyor. Birinci sütunumuzda ne var? Açının ölçüsü 70 dereceymiş. Bu 70'in tümler açısının ölçüsü A ile gösterilmiş. Bunu bilmiyoruz. Ama tümler neydi arkadaşlar? Bunu başka bir dereceyle toplayacağız. İkisinin toplamı 90 derece olacak demektir. O zaman ne yapıyoruz? 90 eksi 70'ten bu neye? A'ya eşitmiş. O zaman 90 eksi 70 20 derecedir. Yani A'ya 20 derece buluruz arkadaşlar. Burası 20 derece. Şimdi bu açının tek tek satır satır bakacağız. 70 derecenin bütünler açısının ölçüsü ise B'ymiş arkadaşlar. Bütünler neydi? Bununla başka bir açıyı topladığımızda 180 yapması gerekiyor. O zaman birisi biliniyor, birisi bilinmiyor ise olması gereken toplam 180 eksi 70 yaptığımızda B'yi buluruz. Bu B'ye eşit. 180 eksi 70 ise 110 olduğu için B açısı 110 derecedir arkadaşlar. Bunları da yerine yazalım karışmasın. 110 derece. Şimdi C açısı, bu arada arkadaşlar soruda bize bu verilen tabloya göre A, B, C, D artı E'nin toplamı 360 derece verilmiş. Bizden ise F ile G'nin dereceleri toplamını istiyor. Şimdi tek tek buluyoruz. Açının ölçüsü neymiş? C. Tümlerinin ölçüsü 45. Açının ölçüsünü bulmak için başka bir açıyla tümleniyor ve ne yapıyor? O açı 45 dereceymiş. Bu ikisinin toplamı 90 derece olması gerektiği için C'yi bulmak için ne yapıyoruz? 90 eksi 45 eşittir C açısı. 90'dan 45'i çıkardığımızda 45 derece olarak C bulunur. C'yi de yerine yazıyoruz arkadaşlar.
Peki bunun bütünler açısının ölçüsü de D sembolüyle gösterilmiş. Bütünler neydi? C'yi 45 derece olarak bulduk. 45'i hangi sayıyla toplarsak 180 yapar? Bütünler iki açının toplamının 180 derece olması gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Birini bildiğimiz için 180 eksi 45'ten D'yi buluyoruz arkadaşlar. D'ye eşittir. 180'den 45'i çıkardığımızda ise 135 derece olarak D'yi buluruz arkadaşlar. D eşittir 135 derece nedir? 45 ile 135'i topladığımızda 180 yapar çünkü bütünler onu. Şimdi A'yı bulduk. B'yi bulduk. C'yi bulduk. D'yi bulduk. E'yi bilmiyoruz. E ile ilgili bulabileceğimiz herhangi bir değer yok. Ama nedir? Burada A, B, C, D ve E'nin toplamının 360 derece olduğunu buluyoruz. O zaman bulduğumuz değerleri yerine koyacağız ve E'nin kaç olduğunu bulacağız önce. Şimdi A'yı kaç bulduk arkadaşlar? 20 derece. Artı B'yi kaç bulduk? 110. Artı C'yi burada 45 bulduk. Artı D'yi şuradan bu B, bu C, şurası D'yi 135 derece bulduk. Artı E'yi bilmiyoruz. Eşittir. Bunların hepsinin toplamı 360 derece. Şöyle yapalım. Şimdi 20, 110 daha 130, 45 daha 175, 135 daha 310 derece olarak bunların toplamını buluruz. Artı deriz, E'yi bilmiyoruz. Eşittir 360 derece. 310'u hangi sayıyla toplarsak E'nin yerine öyle bir sayı koyacağız ki toplamları 360 olur. Hemen aklımızdan da yapabiliriz. 310 ile 50'yi toplarsak 360 yapar ama E'yi burada yalnız bırakıp işlemimizi yapmak istersek, karışıklık olmak istemezsek 360 eksi 310 buraya eksi olarak gider. 310'dan E'yi eşittir 50 derece olarak buluruz arkadaşlar. E'yi de yerine yazalım. Şimdi soruda bizden istenen nedir? F ile G'nin toplamı. Yani E açısının, yani bu 50 derecenin tümleri ve bütünlerinin toplamı. F'yi arkadaşlar 50'nin bunun tümleri neymiş? F. E ile F'nin toplamı yani 90 derece olmalı. O zaman 90 eksi E 50'yi bulduğumuz için tümlerini, 50'nin tümlerini buluyoruz. 90 eksi 50 eşittir F. 90 eksi 50 40'tır eşittir. F açısını 40 buluruz arkadaşlar. E açısının tümleri 40 derece. Şimdi bütünlerine bakıyoruz. G'yi de bilmiyoruz çünkü.
50 ile hangi sayıyı toplarsak 180 yapar diye bakıyoruz. Neden? Bütünleri E ile G'yi topladığımızda 180 yapmalı. E'yi biliyoruz. 50 derece artı G eşittir 180 derece olmalı. Bütünleri olduğu için. G'yi yalnız bıraktığımızda, yani bunu da otomatik olarak kafamızdan hemen ezbere yapabiliriz ama 50'yi hangi sayıyla toplarsak 180 yapar? 130'la. Ama işlem olarak yaparsak G'yi burada yalnız bırakalım. 180, E 50 buraya eksi olarak geçer. G eşittir 130 derece olarak buluruz arkadaşlar G'yi de. O zaman hemen yerine yazalım, karışıklık olmasın. Ne yaptık? Biz de ne istiyordu soruda? F ile G'nin toplamı. F artı G eşittir arkadaşlar. F'nin yerine ne yazıyoruz? 40 bulduk. 40 derece artı G'nin yerine ne yazıyoruz? 130 derece olarak bulduk. 130 derece. F artı G'nin toplamı arkadaşlar 170 derece olarak buluruz. Sorumuzun cevabı budur. Ne yaptık? Verilenleri, verilmeyenleri verilenlere göre bulduk arkadaşlar. Tek tek yerlerine koyduk. Tümlerle bütünleri unutmayalım. Tümler kısa olan kelime iki açının toplamı 90 derece demek tümler. Bütünler ise iki açının toplamının 180 derece yapması gerekiyor. Sorumuzu bu şekilde cevaplamış olduk. Arkadaşlar son olarak ters açılar konusunu öğreneceğiz. Kesişen iki doğru ile oluşan açılardan komşu olmayanlarına, yani zıt olanlarına ters açılar denir. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Buradaki çizimimizde olduğu gibi arkadaşlar şu iki tane ışın kesişiyor. Yan yana olanlar değil de birbirine zıt olanlar, yani şuradaki ile şuradaki veya üstteki ile alttaki ters açı oluyor birbirine. Ve bunların ölçüleri de ters açıların, iki ters açının ölçüsü birbirine eşit oluyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir çizimimiz var. AB ışını var burada. Şu şekilde. Burada da CD ışını var. Ortada da O noktamız var. Kesiştikleri yerde de bir O noktamız var. Arkadaşlar şimdi komşu olmayacaklar ve zıt olacaklar. Hem kesişecekler hem zıt olan. O zaman nedir? Buradaki AOC açısı şurası ve şurası ters açıdır arkadaşlar. AOC veya COA da diyebiliriz arkadaşlar. AOC ve D, burası O noktası olduğu için DOB ve bunların ölçüleri birbirine eşittir. Bunlar ikisi ters açıdır. Burası ve burası ters açıdır. Mesela burası 30 derece ise burası da 30 derece olur. Burası 40 derece ise burası da 40 derece olur. Soruları çözerken bunlara dikkat edelim. Ve arkadaşlar Ayrıca buradaki AOD şurasıyla da şu karşısındaki bu açı da bu ikisi de birbirine eşittir arkadaşlar ve bunlar da ters açıdır. Yani AOD ve COB bu açılarda ters açıdır ve bunların açıları birbirine eşittir. Bununla da ilgili bir soru yapalım ve konumuzu burada bitirelim arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki şekil AB, BE ve AF ışınlarından oluşmuştur. AB, BE ve AF ışınlarından oluşmuştur. Verilen bilgilere göre arkadaşlar burada bir şuradaki açımız belli 132 derece. Burada bir açımız var. EDF açımız 62 derece. Bizden burada oluşan üçgendeki A açısının ölçüsünü istiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Verilen bilgilere göre. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi değil mi arkadaşlar? Burada ne verilmiş? Burada bir ters açı oluşmuş. O zaman burası 62 derece ise bunun zıttındaki şurası da 62 derece olur arkadaşlar. Ters açı olduğu için bura 62, burası da 62 derecedir. Buraya baktığımızda arkadaşlar burada bir doğrusal var, bir doğru açı var. Doğru açı neydi? 180 dereceyi bunun tamamlaması gerek. Bunu 180'i tamamlaması için 180 eksi 132 yapıyoruz arkadaşlar. Bir kısmını biliyoruz. Toplamı, buranın toplamı 180 olmalı. Doğru açı olduğu için. 180'den 132'yi çıkardığımızda arkadaşlar eşittir 48 derece buluruz. Farklı renkle yazalım. Şurası da 48 derecedir arkadaşlar. Şimdi buradaki açıyı biliyoruz. 62 derece. Burayı bulduk. 48 derece. Burayı soruyor bizden. Bilmiyoruz ama üçgen oluşmuş. Burada bir uzantıları görmezsek şurada bir üçgenimiz var. ADB üçgeni. Bunun verilenlerin toplamını 62 ile 48'i toplayıp 180'den çıkardığımız zaman arkadaşlar buradaki A açısının ölçüsünü bulmuş olacağız. Ne yapıyoruz? 62 artı 48 şu ikisinin ölçüsü 62 derece ile 48 dereceyi topladığımızda arkadaşlar 110 derece yapar. Bu iki açının toplamı. Üçgenin içindeki toplam ne olacak? 180 derece. 110 derecelik kısmını biliyoruz. Bir taneyi bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? 180'den bunların toplamı olan 110 dereceyi düştüğümüz zaman A açısının ölçüsünü bulmuş olacağız. 180 derece eksi 110 derece. Hatta şey diyelim, A açısının ölçüsü 180 eksi 110'dan eşittir. 70 derece olarak buradaki ölçümüzü A açısının ölçüsünü 70 derece olarak buluruz arkadaşlar. Bu arada bazı sorularda açıların ölçüsü bu parantezden önce S harfi de yazılabilir arkadaşlar. Bunda bir karışıklık yok. Aklınızda bir karışıklık olmasın. S de olabilir, M de olabilir açıların ölçü harfi. Neden farklı diye düşünmeyin. Konumuz burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.